Demokratların on bir, Cumhuriyetçilerin ise on üç eyalette sandık başına gittiği ön seçimlerde ilk sonuçlara göre Cumhuriyetçi Parti adayı Donald Trump yedi eyaletten galip ayrıldı. Bu eyaletler Georgia, Alabama, Massachusetts, Arkansas, Tennessee ve Vir- Tennessee, Virginia ve Vermont eyaletleri.
Chris, thank you very much. I appreciate it. This has been an amazing evening. Already we've won five major states, and it looks like we're gonna win six or seven or eight or nine.
Trump'ın en büyük rakibi olan Teksas Senatörü Ted Cruz ise kesinleşen eyaletler Teksas ve Oklahoma'dan birinci çıktı.
Uh, it's really been,
Süper Salı'dan önce yapılan dört ön seçimden üçünü kazanan emlak milyarderi Trump böylece rakipleri Cruz ve bugün Minnesota eyaletini kazanan Florida Senatörü Marco Rubio ile arasındaki farkı da iyice açmış oldu.
it's really been great. I want to congratulate Ted on the winning of Texas. He worked hard on it, and he, uh, I know how hard he worked in the state. And so I congratulate Ted Cruz on that win. That was an excellent.
Demokratlarda ön seçim, ön seçim yarışını önde götüren eski Dışişleri Bakanı Hillary Clinton ise kalan tek rakibi Vermont Senatörü Bernie Sanders karşısında büyük bir zafer elde etti. Clinton son sonuçlara göre Alabama, Arkansas, Georgia, Tennessee, Virginia ve Texas eyaletleriyle Amerikan Samoa'sındaki ön seçimlerin galibi oldu. Sanders'ın ise şimdiye kadar Oklahoma, Vermont, Colorado ve Minnesota eyaletlerinde zaferi kesinleşti. Cumhuriyetçilerin Alaska ve Wyoming ön seçimlerinde oy, saçı, oy sayımı devam ediyor. İlk sonuçların ardından Florida'da destekçilerine seslenen Donald Trump, sekiz Kasım'daki başkanlık seçiminde Hillary Clinton'la karşı karşıya gel- gelmesini ve yarışmasını çocuk oyuncağı olarak tanımladı. Trump gibi yine Florida'da konuşan Clinton ise Cumhuriyetçi adayın Amerika'yı yeniden büyük yapacağı sloganına ithafen "Amerika zaten büyük, bizim ihtiyacımız sevgi ve insanlık" diye konuştu.